Bir yere mi gidiyorsun?
Eskiye gidiyorum.
E bunları ne yapacaksın?
Şey, cacık pişirdim ya, yük ekmeğine yesin. Gözlem ettim, onu götürüyorum. Kaç gündür götüremedim. Benim gelinimden başka, çok, Yiğit Cemal'ımdan başka nem var?
Doğru.
Bundan sonra işim bitmiş, aşım bitmiş.
Allah uzun ömür versin anne. Selam söyle.
He.
Selam söyle oraya vardığında da, tamam bizden.
Aha, Tencereyle bak.
Ne o?
İnanma, Madramak.
Kız buradan oraya gider mi madımalak?
Ne diyor? Ağzında kapatırım.
Bu ne?
Alır giderim.
Gelinini gördün, mutlu oldun mu?
Evet oldum. Gelinime de hemen kaynar kaynar matlamak cacığı pişirdim.
He.
Kurban olsun annesi, yesin bunu. Bu da ayrıyetten yük ekmek. Cacığıyla yiyecek.
Ben seviyorum diye getirmiş onu. Yusuf'u seviyorum.
Sen seviyorsun diye.
O madımalar da ben
Şuna katmer ettim. Kaç gündür boğazımdan aşmadı, Ezgi yemedi diye.
Tamam anne, mama.
Anne sen iyi misin? Millet kızına yapmıyor, kurban olayım ya.
Oo, ben kızım da aynı, gelinim de aynı, kurban oluyorum. Şimdi ne getirdin? Ezgi pek seviyor ya.
Bostan.
Aha.
Aa, kelek de var, Yiğit Cemal bak.
Getirdi.
Görüyor musun Ezgi? Ben gideyim, sizin muhabbetiniz daim olsun hadi.
Hadi git, güle güle git. Ben gelinimle baş başa kaldıktan sonra siz ne olacağım?
Hadi iyi dedikodu yapın Ezgi.
Evet, biz dedikoduyu bilmek.